Evet, yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı R'dir. İsmail tekerlerinin yerden yükseklikleri şekilde verilen bisikleti düz bir zeminde kullanmıştır. Bisikleti durdurduğunda ön ve arka tekerlerinin bu yolu tam tur atarak tamamladığını fark etmiştir. Evet, yine klasik bir EBOB ekok sorusu değil mi? Bir ekok sorusu yani. İkisi de tam tur attığına göre demek ki tekerlerinin çevresinin katı kadar bir yol gitmiş demektir. Yani hem arka tekerinin çevresinin katı hem de ön tekerinin çevresinin katı kadar bir yolu gitmiş. Buna göre İsmail'in bisikleti kullandığı yolun uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle şu ön tekerin çevresini bulabilir miyiz? Nasıl bulacağız? Evet, 2 çarpı 3 çarpı 54. Evet, tamam. Şimdi ön tekerin çapını bulabilir miyiz? Bulmuşsun zaten 54. Değil mi? Peki ön tekerin çevresi ne olur? Çevresi. Evet, 2 çarpı 3 çarpı 3 alın diyor değil mi? Kaç? 54. Buradan ne çıkıyor? 324 mü çıkıyor? 324. Peki şu tekerin çevresine kadar? Burası da 180 mi oluyor? Evet. Yarıçapı 30 olduğu için 180 oluyor. Tamam. Demek ki gittiği yol 324 ile 180'in bir katı olacak. Şimdi biz bu yolu bulmak için ne yapalım? Bu ikisinin ekokunu bulalım. Bu ikisinin, evet, 180 ve 324'ün ekoku. 324 180. Evet. 2'ye bölelim. 90. Bunu bölersek 162. Bir daha 2'ye bölelim. 45. Bunu bölersek 81. İkisi 9'a bölünür. 9'a bölüyorum. He. Evet. Ondan dolayı sıkıntı olmuş diyorsun. 9. Sonra 5'e bölelim. 1. 9'a bölelim. 1. Evet. 9 kere 9 81. 81 ile 5'i çarparsak 405. 405 ile 2'yi çarparsak 810. 810 ile 2'yi çarparsak ne oldu? 1620. Evet. 1620 yapar. Demek ki bu yol en az 1620 santimetreymiş. Ama bunun katları da olabilir. Peki 1620 santimetre kaç metredir? 16,2 değil mi? Evet, buradan cevap Ceyhan bulunur.
Tamam. Tabi katını da söyleyebilirdi, yani 32,4 de deseydi o zaman onu da işaretleyebilirdik.